bin dört yüz doksan ikide Kristof Kolomb'un adaya ayak basmasından bin sekiz yüz doksan sekizde biten İspanya-Amerika Savaşı'na kadar Küba, İspanya'nın bir parçasıydı. Bugün on bir milyonluk nüfusa sahip olan Karayip ülkesinin ana dilinin İspanyolca olmasının temel sebebi de bu. bin dokuz yüz elli dokuzda Devlet Başkanı Batista'nın Amerika'ya kaçmasıyla Fidel Castro ve Che Guevara'nın başrollerini oynadığı sosyalizm dönemi başlıyor. Bu dönemden itibaren başlayan ambargolar sayesinde mimaride İspanyol etkisini ve klasik araçlarda da Amerikan etkisini görmek son derece mümkün. Oldukça eğlenceli bir ülke olduğu söylenebilecek olan Küba, cazip iklimi kadar güvenliğiyle de dikkat çekiyor. Yerel halkın gelir düzeyiyle turistlerin arasında bir uçurum olsa da oldukça güvenli olduğunu söylemek mümkün çünkü turistler bir veli nimet olarak görülüyor. Kış döneminde gidildiğinde muson yağmurlarından korunmak son derece mümkün. Havada yaklaşık olarak yirmi yirmi beş derece arasında değişiyor. Yazın ise durulacak gibi değil, gerçekten çok buharlı ve oldukça sıcak. Birçok kişi gibi gitmişken siz de Küba gezilerine katılabilir ve pro olabilirsiniz.